Pek kısa geçemiyorum ya, uzun uzun anlattım.
Ha, güzel güzel, süper yaptınız valla.
<laughs> Öyle bir sorunum var, kısa anlatamıyorum. Sen bana <chuckles> fazla uzattın yap ara sıra göster.
Evet. Aa, çok iyi çok iyi. Her şeyi konuşalım.
Kaç
Cengo, have you always been alone?
Merhabalar. Şimdi yanımızda Duygu Ashizawa ile Duygu abla ile birlikteyiz. Merhaba Duygu abla.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Kırmadı, teklifimi kabul etti. Sağ olsun Duygu abla. Röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Sanki böyle ünlü falan biriymişim gibi bir havalara soktuğun için beni.
Aa, şimdi ünlü, ünlüsünüz ama.
<chuckles>
Ben şimdi hani herkes merak ediyordur. Sizin hikayeniz nasıl? Yani bilenler biliyor ama
Herkes merak ediyor mu?
herkes Japonya'ya böyle gelmek isteyen insanlar.
<chuckles> Hikaye. Evet, Japonya'ya gelmek isteyen insanlar merak ediyorlar, doğru söylüyorsun.
Siz neler yaptınız?
Ben şöyle yaptım. Japon, e, şeyde Türkiye'de aslında Japonca öğretmenliği mezunuyum, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi. Oraya gelişimden başlarsak çok uzun hikaye olacak ama benim öyle çok büyük bir Japonya hayranlığım ya da ne bileyim böyle anime sevgim falan hiçbir şeyim yoktu.
Aa,
Tamamen tesadüf, biraz karambol diyeyim. Kısmet kader işte.
üniversite seçiminiz mi?
Üniversite seçimim. Dil mezunuydum. Bizim işte o dönemler şimdi de gerçi karışık biraz ama ek puan oldu, yok işte öğretmen liseleri az puan aldı, fazla ek puan aldı, bir şeyler oldu falan filan. Bizim puan sistemi bayağı bir karıştı. Ben direkt, e, on sekiz tercihin dokuzunu İngilizce öğretmenliği yazmıştım.
Ha.
Ondan sonra yeter bu bana, kesin ben bunlardan birisine gireceğim diye öyle de bir egom vardı. <chuckles> Sonra orada babam işte şey dedi, Japonca işte çok güzelmiş, mezun olunca çok güzel işler varmış falan filan diye.
Ha.
Benim zerre kadar alakam yok. Hadi onuncuya da onu yazayım, gönlü olsun dedim. Sonra Japonca tuttu.
O gel.
<chuckles> Hatta iki gün ağladım falan gitmeyeceğim ben diye. Ama öyle de bir dönemdi ki o sene mesela üniversiteye gitmezsem eğer inanılmaz bir puan kaybım oluyor. Bir sonraki sene hiçbir yere giremiyorum. Yani çok iki sene beklemem gerekiyordu.
Hmm, evet. Evet.
Neyse gideyim bari dedim. Hani olmazsa geri geliriz falan diye. Buralara kadar geldi sonra işte. Üniversiteden mezun olurken de işte bu, eee, Japon hükümetinin verdiği M E X, e, Monbusho bursunda aslında master ve doktora yapmak için geldim. Ama iki senelik araştırma öğrencilerinin son, öğrenciliğimin <chuckles> sonunda çalışma hayatına atlayarak, oradan da evlilik hayatına atlayarak böyle on bir sene oldu.
Ha. Kaldınız orada.
<chuckles> on bir sene oldu.
on bir senedir buradasınız. Ha, çok güzel. Bu arada Max Burs hakkında daha fazla bilgi için <laughs> diğer videom olan aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz deyip reklamımı yapayım.
<chuckles> Evet, evet. Bir önceki röportajda evet, diğer arkadaş çok güzel anlatmış onları. Yani.
Türkiye'de eğitiminizi evet Japonca üzerine aldınız. Buraya geldiniz. Gene Japonca üzerine çalışmalar yaptınız.
Hmm, Japonca dil bilimiydi. Yani evet.
Dil bilimi olarak değil mi?
Yani çok da çalışma yapamadım aslında yarıda bıraktığım için ama.
Peki burada iş hayatınız nasıl Duygu abla?
İş hayatım şöyle, Araştırma öğrenciliğin sonuna gelirken master yapma fikri zaten birazcık kafamdan gitmişti. Onun için de çok fazla çaba sarf etmedim. Onun için yani okuluna göre değişiyor ama benim okulumda bir sınava girip o sınavı geçersen master'a devam etme durumun oluyordu. Ee, o sınavı ben geçemedim çünkü çok baştan savma bir zaten rapor hazırlamıştım. Araştırma planı hazırlamıştım. Onu nasıl olduysa kabul ettiler ama sonra sözlüden <laughs> geçemedim. Ee, öyle olunca artık vizem bitmiş oluyor. Dönmek zorundaydım. Ama dönmek istemediğim için bayağı bir tırmaladım.
Aa.
<laughs> Yani uğraştım uğraştım falan derken o dönem e, sahipleri işte Japon Türk evli olan e, Türkiye'den böyle işte şaraptır, içki, biradır ve işte boncuk tarzı bir şeyler getiren bir şirket ve de bir arkadaşım çalışıyordu.
Hmm.
Oraya başvurdum. İşte restoranları falan da vardı. Derken oraya başvurdum. Sonra bir kere Türkiye'ye döndüm ama orada bayağı bir yani üç, üç ay mı dört ay kadar bekledim. Vizem bitti, döndüm yani.
Hı hı.
Tekrar çalışma vizesi çıksın diye beklerken. Sonra işte o bir şekilde hasbelkader oldu. Geri döndüm. Çalışmaya başladım. Ondan sonra orada ne kadar bir iki sene çalıştıktan sonra ama orada devam etmeyi çok düşünmüyordum açıkçası.
Hı hı.
Yani böyle bir şey istedikten sonra önüne mi geliyor şans bilmiyorum. Ben orada gayet hani oranın restoranındayken restoranın daha önceki müdürü yani işte bu Tencho'su bayağı yaşlı bir adamdı. Onun bir tanıdığının çalıştığı yer turizm şirketi de bir Türk olduğunu, e, onun işi bıraktığını ve yeni bir Türk aradığını söyledi.
Ha.
Aradıklarını söyledi bana. Dedim ki bir başvurayım. Ondan sonra bir gittim baktım bayağı bir hoşuma gitti. Aa, yok gitmeden önce pardon e, C V'mi gönderdim. Görüşmeye çağırdılar. Yalnız şöyle bir durum var. Aslında o turizm acent yani şirketin içindeki değil, turiz-, Türkiye'deki turizm acentasının elemanıymış oradaki Türk. Yani şirketin içinde Türk falan yok aslında.
Hmm.
Hatta çok fazla yabancı yok. Koreli ve Çinliler dışında Asya bölümündeki. Ondan sonra o Türk bırakmış, Türk aradıkları falan yok. Hani yani heh, yani Türkiye'deki acente arıyor ama bunun buradaki şirketle alakası yok.
Ya ben onu soracaktım. Türk aramaları. Ha.
Ama o bana öyle bir şans oldu ki ben görüşmeye gittiğimde yani çok olumlu baktılar sağ olsunlar. İşte şu gün başlarsın falan diye böyle nasıl başlıyor muyum falan diye. Hani arada böyle ba-, burada hakem şirketleri oluyor. Hani o sana göre işi bulup sana tanıtımını yapıp arada yani belirli bir miktar komisyon olan şirketler oluyor.
Hmm.
Öyle de değil. Direkt C V'mi gönderdim. <laughs> Çağırdılar ve bir görüşmede böyle oluverdi falan.
Gel dedi.
Ondan sonra ya işte Avrupa departmanındaki tek yabancıydım. Sözleşmeli eleman olarak girdim.
Tek Avrupalı. Belki.
<laughs> Avrupalı mı bilmiyorum artık ama.
<chuckles> Ya işte yarı.
Yani evet çok zordu gerçekten. Çünkü ilk başta hani öyle ki ben Türkiye'de Japonca öğretmenliğini bitirmişim, buraya gelmişim, Japonca öğrenmişim, kanjidir bilmem nedir, yıllarca Japonca ile uğraşıyorum. Ama bilgisayarın başında oturduğumda bana ne iş vereceklerini bulamadılar.
Hı hı.
Acaba okuyabiliyor mu?
Hımm.
Ne yapabiliyorum ben? İlk üç ay gerçekten fotokopi falan çektim. İnanılmaz sıkıldım. Bu böyle olmayacak falan diye.
A!
Sonra yavaş yavaş işte böyle aa okuyor, aa yazıyor falan diye böyle.
<chuckles> Şaşıra şaşıra. <chuckles>
Öyle öyle derken bir baktım tur liderliğine kadar yapıyorum. Müşterileri topluyorum, götürüyorum, getiriyorum, tur hazırlıyorum, tur satıyorum. İşte sunumlar yapıyorum falan filan derken kadrolu eleman sınavına girdim. O da yani nasıl oldu bilmiyorum. Sonra kadrolu eleman oldum.
A! Süper.
Derken orada işte yedi sene çalıştım. Orada evlendim. Çocuğum oldu. İşte bir dönem doğum izni bilmem ne falan döndüm. Çocuktan sonra biraz zorlaştı tabii işler. Yani burada aslında şartlar çok biraz nasıl diyeyim? Mesela işten erken çıkabiliyoruz, erken çocuğumuzu almaya gidebiliyoruz ama turizm sektörü olduğu için cumartesi, pazar falan pek yoktu yani.
Hı hı.
Çok fazla çalışıyorduk ki maaşı azdı.
Hımm.
Değmediğine karar verip geçen sene işten ayrıldım. Şimdi freelance çalışıyorum.
Hayırlısı olsun.
Öyle. <chuckles>
Cengo, have you always been alone? Cengo, have you never loved again? Love will live on, oh, life must go on.